Bir farecik bir devenin yularını eline geçirdi ve kibirle yola koyuldu. Deve çabuk olduğu için onunla birlikte yola düştü. Farecik de kendisini çok beğendi ve "Ne kadar da akıllı ve güçlüyüm, koskocaman deveyi götürüyorum" diye gururlandı. Deve farenin kendini beğendiğini anladı ve içinden "Az sonra görürsün ne kadar büyüksün" dedi ve sessizce fareciğin peşinden gitmeye devam etti. Derken içinde kocaman fillerin bile çaresiz kalacakları ve geçemeyecekleri bir ırmağın kenarına geldiler. Fare ırmağı görünce durdu ve donup kaldı. Fareciğin durduğunu ve düşündüğünü gören deve, "Ey dağda ve çölde bana arkadaş olan farecik, neden durdun? Neden böyle şaşkınsın? Devam etsene, ırmağa girsene. Sen benim kılavuzumsun, öncümsün. Böyle ol, ortasında sessizce durma" dedi. Bunun üzerine farecik, "Bu su büyük ve çok derin. Ben suda boğulmaktan korkuyorum ey güzel arkadaş" deyince deve suya doğru bir adım attı ve "Ey kör farecik, su dizlerime kadar bile gelmiyor. Neden şaşırdın ve aklını kaybettin?" Bunun üzerine farecik konuşmaya başladı. "Ey yula arkadaş, dizden dize fark var. Sana karıncadır, bize ise ejderha. Ey hünerli, senin dizlerine kadar ama benim başımın üstünden 100 defa geçer." Deve, "Eh o halde boyunun ölçüsünü aldın. Bir daha küstahlık edip boyundan büyük işlere kalkışma da mahcup olmayasın. Sen git kendin gibi farelerle boy ölçüş, onlarla arkadaşlık yap" deyince fare yalvardı. "Tövbe ettim ey yüce arkadaş, bana acı ve Allah için beni bu yok edici sudan geçir." Deve fareye acıdı ve "Dikkat et, sıçra ve hörgücüme otur. Senin gibi yüzlerce fareyi geçirebilirim" dedi ve fareyi ırmaktan geçirdi.